Tamam diğerine canlansa dalma.
Neredesiniz lan?
Lan
Benim...
Lan sudayız sudayız.
gerizekalı.
Oltayla it şunu.
Hepinize merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz.
Hadi Enes hadi.
Ben Baturay, bugün yanımızda Enes ve Turgut abi var. Hunger Games oynuyoruz.
Evet. Hunger Games.
Ben Turgut abiden önce atmaya çalışacağım videoyu.
Makarnayı unuttum ya.
Tabi başaramayacağım.
Şimdi bu makarna makarna deme bana. Hadi oğlum koş Turgut.
Koş Turgut.
<laughs> Oo set aldım.
Alamadım.
Kılıç aldım.
Neredesiniz? Turgut abi koş.
Ben aldım.
Arkandayım.
Baturay kılıç
Koşuyorum.
Lan biz
Malın
aldım arkamda.
disguise olmadık.
bir tanesi orada duruyor.
Ne kadar salağız.
Ben disguise'ım.
Yok hiç yapacak bir şey yok. Ben disguise olmadım.
Ben olmadım.
Kusura bakmayın unuttum.
Ben disguise'ım.
Ben de olmadım.
Türklerle de team olamam.
Enes ismin ne?
Bilmiyorum.
Allah belanı versin. Set var.
Turgut abi.
Set var. Baturay koş.
Arkanda adam var. Ah bir dakika, ben o adam vurdu sandım.
Koş. <laughs>
<laughs>
Bana abi dur diyor.
Arkanda adam var diye bağırıyor.
Çocuk beni tanıyor, siz nasıl tanıyamıyorsunuz?
Biz mi tanıyamıyoruz? Baturay uç.
Bende gemi var diyor.
Ben de gidiyorum. Sen git gemiyle git.
Vuracak bir şey.
Baturay şuradaki yere girelim. Şurada 3 tane chest var. Beni boostla gel buraya.
Nerede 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 nerede?
Oğlum
Dur.
Gel buraya gel.
ben disguise değilmişim.
Salak.
Geri zekalı.
<laughs> Artistlik yapıyor sabahtan ve ben disguise oldum vallahi disguise.
<laughs>
<laughs>
Adamlar birbirini yumruklayarak öldürüyor.
Baturay şurada 3 tane chest var gel.
Çocuk beni tanıdı vallahi. Disguise'lıyım, beni tanıyorlar.
Şurada bir tane yay var onu da al.
<laughs> Nereden tanıyorlar acaba?
Ya buraya gel gerizekalı gerizekalı, ben neden tanıyorlar acaba?
Geldim geldim.
Başka bir tane de chest olması lazım burada bir yerde ileride.
Nerede?
Bir tane yay var orada, yayı da al.
Siz iyi misiniz?
Abi dikkat et. Tuzak muzak
Neredesiniz?
Yayı al, şu arkadaki yayı al.
olmasın. Turgut, yay ne?
Babam Turgut. Arkada yay var.
Bana ne ya?
<laughs> Turgut diyor göte bak.
Kim Turgut diyor?
Göte patlayacaksın sen.
Hayır, vallahi mı dedim lan?
Vallahi mı dedim lan?
Gerçekten dedim mi?
<laughs> Gel buraya arkandan gel. Daha chestler var burada.
<laughs> Burada da var.
Hiç sıfır rota.
Sen al abi, ben takılıyorum. Gerçekten Turgut mu dedim?
Ben yaşıyorum. Siz neredesiniz?
Evet. Sıfır rota ya, yemin ederim çocuk.
Cidden fark etmedim.
Hiç sıkıntı yok tamam.
Siz neredesiniz?
En fazla küfür ederim.
Ben geleyim yanınıza. Ağızlarına sıçtım ortalığı.
Baturay. Baturay buraya gel Baturay.
Abi öyle bir şey yapmasınlar, söyler misin?
Neredesin Baturay?
Dışarı çıktım oradan.
Dışarı çıktım oradan.
Neredesiniz? Biri söyleyebilir mi?
Geliyorum ben. Bekle Baturay'ın yanına gideyim de. Baturay bu sen misin? Aa göte patlayacağım. Biz gemi var ya bir tane oradayız.
Büyük gemi mi?
Hayır küçük.
Turgut abi.
Baturay gel.
Bir sürü gemi var.
Gel Baturay.
Turgut abi.
Ben devre alem yapıyorum.
Heh, al şunu.
Ya ben ne yapayım onu ya?
Aa taş kılıç ver mi? Taş kılıç ver.
Hayır yok.
Hadi yürü o zaman çabuk ya şeyi bulalım. Lan Mustafa nereden geldi gene ya?
Oo, boy.
Her yerde buluyor bu çocuk bizi.
Oyunda değil. Oyunda değil, bounty veriyor.
Allah biri geminin önüne çarptı.
Baturay efendi beni oltalamaya çalışma vururum. Ya sen ne göt bir herifsin. Bir tane taş kılıç çıkmadı ya.
<laughs> Yemeği aldım. <laughs>
<laughs> Bir tane taş kılıç çıkmadı ya.
Neredesiniz?
Şeydeyiz ortaya.
Ben gemide devre alem yapıyorum.
Sus lan.
Ya yürü gel biz ortaya geldik.
Enes.
Ortaya gidiyoruz.
Ortada mısınız?
Enes.
Ortaya gidiyoruz.
Enes.
Ha.
Sana bounty verdiler, seni keseceğim.
Baturay atla geri zekalı Baturay. Atla atla şuradan.
Ne diyorsun ya?
Atla atla gel buraya.
Sanki sabah akşam MCSG oynuyorum da seni keseceğim.
Ne diyorsun abi? Aa, adam!
Enes Batur yanındayız. Enes Batur arkandan dön bize doğru koş. Koş.
Tamam öldür beni.
Aa, ölüyorum!
Ne oluyor lan geri zekalı?
Neredesiniz ya?
Ölürsün işte öyle.
Gemide adam var.
Enes Batur gel. Ulaş mı o?
Turgut abi yardım et.
Enes Ulaş sana da alacak. Gel buraya. Enes bana doğru koş.
Ne ulaş ya, ben yokum.
Nasıl yoksun?
Ah ah, FPS drop.
Ha siz burada mısınız? Neredesiniz?
Enes
Bende
Arkalarından başladım.
neredesiniz?
gemi var ya. Turgut abi dalma ona.
Arkalarından geldim.
Neredesiniz? Nerede?
Tam sıkıştır.
Allah vurdu göt.
Neredesiniz?
Ya sen ne salak adamsın Baturay.
Allah sen. Lan.
Turgut abi kaç. Turgut abi tahta baltalı adamı öleceksin.
Ne kaçacağım ya? Ne kaçacağım ya?
Tamam diğerine canlansa dalma.
Neredesiniz lan?
Lan
Benim...
Lan sudayız sudayız.
gerizekalı.
Oltayla it şunu.
Bu çocuk Mongol ya.
Evet arkadaşlar, ben kendim oynayacağım, onlar beni takmıyor.
İt beni, it beni, it beni, beni it.
<laughs>
Beni it.
Vururken hiçbir şey değildi değil mi? Vururken hiçbir şey değildi değil mi? Göt.
Abi diyor bir de şerefsiz.
Enes itekle beni. İtekle, vururken abi demiyordun.
Şimdi
Vururken abi demiyordun. Gel buraya, ağzına sıçtım bunun.
kendi kendilerine kafayı yediler arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Gel lan. Vur Enes, vur.
Onlar benim yardımımı beklemezken ben onlara gidip yardım edeceğim yine de onlar beni takmasa da.
Enes vursana.
Geliyorum.
Lan vur. Hadi. Allah.
O da sana vuruyor.
Oo, o, o, geliyorum.
Ya sikerim ben gemiyle gidiyorum ya. Niye atmana gerek var?
Enes, aa öldürdüm lan. Ağzına bile sıçtım.
Geliyorum.
I'm a hero.
Geldim.
We believe in wait. Batu arkada
Geliyorum.
Ya ne diyorsun?
adam.
Pa.
Adamlar geliyor. Adamlar beni bırakıp gittin mi ha?
Tam gemimi kır.
O burası benim pro olduğum harita.
Evet, senin pro oldun harita. Şunu tak.
Hayır değilmiş. O mu?
Enes, aa Ender Pearl çıktı lan heriften.
Ha.
Ender Pearl heriften mi çıktı sana, biri sponsor mu
Adama bağış yapmışlar bizi öldürsün diye.
<laughs> Bağış yapmış da olabilir yani, bilmiyorum.
oldu acaba? <laughs> Hoppa.
<laughs> Bilmiyorum, o konuda hiç fikrim yok. Beni koruyun hep. Senin beynini sikerim ben.
Hop.
Gel lan buraya.
Kim?
Kim?
Enes mi?
Sana diyor Baturay.
Pantolon.
Niye bana böyle şey diyor?
Enes pantolon var mı? Altın altın. Ya vurmasana.
Pardon.
Gel kask atayım sana, gel buraya.
Bana mı?
Evet.
Teşekkürler.
Enes pantolon var mı, altın altın bir şey?
Yok.
Peki leather mı atacaksın kask?
Hayır ayrı.
Oo, I'm coming.
<laughs> Coming başka bir şey oluyor yalnız.
<laughs> O anlamda coming değil abi.
<laughs> O anlamı dedim ben.
Allah'ım gece gece
Abi
Sıfır, sıfır
haykırmıştım ya.
I'm coming.
parkur. Sıfır parkur.
Where are you?
Enes gitme tek başına.
He?
Öleceğiz sonra.
Turgut abi kaskı ver.
Gel buraya, ne bağırıyorsun lan geri zekalı.
Ne bileyim abi, sen de bağırıyorsun ya hep.
Turgut abi.
Efendim.
Senin videona gece gece haykırdım.
<clears throat>
Niye ne yaptın da?
<laughs> Gülmekten haykırdım.
<laughs> Baturay adamlar var, adamlar var Baturay.
Teşekkür ederim. Nerede adam var?
Karşıda bak. Bir adam var bak. Iron pantolonu var.
Hani?
Gel buraya, gel buraya.
Hani?
Enes buraya gel bizle birlikte.
Ortadayım.
Abi bir dakika bir dakika, envanterimi düzenlemem lazım. Prolar böyle yapar.
Baturay gel buraya. Baturay Allah senin.
Hayır, pro olmak envanter düzenlemeye gerektirir.
Ya Baturay adamı öldüreceğiz.
Ortaya gelin ortaya.
Gel buraya Baturay.
Ortaya gelin.
Neredesin abi?
Gel o, bak yanda bir tane ada gibi bir tane.
Ben ortadayım. Neredesiniz siz?
Geldiğimiz yere dön.
Where are you Turgut abi?
Geldiğimiz yere dön, geldiğimiz yere.
Geldiğimiz yere mi döneyim?
Evet. Adamın yanına Enes.
Turgut abi adam buldum.
Geldiğimiz yerdeyim.
Nerede lan?
Bilmiyorum, burada.
Küçük bir ada var.
Arkanı dön.
<laughs> Gel gel.
Neredesiniz ya?
Bakayım herif pantolon atmış.
Ben sizi bulamadım.
Turgut abi o sensin değil mi koşan?
Benim şurada bir adam var bak.
Ben CTRL'ye bakıp zoom yapamıyorum.
Neredesiniz?
Ya buraya gel. Allah seni kahretmesin. Adam orada duruyor bak. Iron pantolon mal.
Ya siz neredesiniz?
Sus lan.
Ya sus, adam kaçıyor kaçıyor.
Ha gördüm sizi.
Allah kahretmesin.
Ha gördüm, tam önüne çıkacağım adam.
Gel lan nonoş. Allah vurdu. Allah ne?
Turgut abi kaç.
Ölecek olursan kaç.
Baturay öleceğim. Baturay bana doğru.
Kaç, geliyorum.
<laughs> Baturay bana doğru koş.
Ne oldu lan, beni görünce döndü kaçtı amına.
Al yarak. Bekle ben de geliyorum.
Nerede adam? Ha gördüm.
Burada burada. Burada burada öldüreceğim.
Ağzına sıçtımın oğlu.
Ağzına sıçtım. Aynen sana vurdum yanlışlıkla.
<laughs> Çekilin.
Bu sene
Huu. Çekilin.
canını bayağı azalttım.
Huu.
Mo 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 mo.
Oo tüh be, ben vurdum sanmıştım Enes. Son vuruşu yapacaktım ya.
I'm a hero.
Seni o sanmıştım. Ne kadar da... Ya pantolonu versene. Doluyorum.
Don't touch me.
Şunu alalım da. Boşa gitti. Don't touch me.
Pantolonu ver, pantolonu.
<laughs>
Tamam gel. Kıyıya.
Ben bu Turgut abiyi boostluyorum. Turgut abinin 279 bounty'si var.
Pantolon.
Benim kaç?
Bilmiyorum.
Arkana bak.
117.
Öğrenirsin.
Pantolon at. Pantolon at diyorum, ne atıyor ya?
Turgut abi benim bounty'mi söyler misin?
Oy bilmiyorum. Baturay kafası giymemiş.
Aha şeyi anlatıyordum.
Bak.
Gece gece memeli videosuna yorum gelmiş, haykırdım gülmekten. <laughs> Ortada adam var, gelin.
Aa, iki tane adam var lan. Baturay gel buraya Baturay.
Ya benim bounty'm.
Enes gitme tek başına. Allah'ım bu çocuk mongol.
20.
Gelin ya.
20 bounty'm var. Çok iyiyim.
Enes gelsene.
Ne
Baturay
Neyse ben bunları
ortadayım?
gelsene.
keser bounty'yi alırım beyler, merak etmeyin. Aha adam var.
Aa, Enes öleceksin. Enes öleceksin Enes.
Oha kaç kişi var?
Tamam ben öyle. Tamam çekilin çekilin.
Enes Allah belanı versin.
Tam Turgut abi şeye de at.
Adam orospu adam.
Allah belanı versin. Öleceğim.
Kaçın kaçın kaçın.
Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim.
Benim iki kalbim var. Koş. Koşmaya devam et, durma.
Benim de öyle bir kalbim var.
Öldürdüm.
Kim öldü? Tamam diğerini gördüm.
Baturay. Geliyorum, ben de geliyorum.
Tamam diğerini ben de öldürdüm.
Ana ne oldu lan öyle? Ben iyi vurdum o herife.
Ya ne proyuz ya, lanet olsun.
Bitti bitti. 3 kişi kaldık. Bitti lan. Deathmatch.
Ya hayır, sakın pislik yapmayın.
<laughs>
Sakın. Turgut abi git ya. Bak video çekiyorum.
Ya bana pantolon verirseniz olabilir. Baturay pantolon ver bana hadi.
Al.
Bir dakika, 4 kişi kaldık gözüküyor.
Hayır 3. Watching 4.
Watching 4 aynen.
Oo benim ayrım.
Oo ne oldu öyle, video çıktı lan sanki. Ben öyle hissettim bir an.
Sanki.
Oku olan var mı?
Yok.
Ne kadar da gençsin.
Ne?
Seni o sanmıştım. Ne kadar da genç.
Memeler memeler. <laughs> Tombul tombul.
Ya taktı bu çocuk ya. Iron Kılıç verir misiniz bana?
Ney?
Enes Iron Kılıç.
Iron Kılıç?
Yok ki.
Iron Kılıç ver ya.
Fazla yok.
Ya Iron Kılıcı ver.
Fazla yok.
Iron Kılıcı ver. Lan ok attı biri. Baturay sen ne göt. Gel team olalım.
Ya biri bana ok atıyor.
Ya sana mı atıyorum?
Baturay team.
Adam var Enes.
<laughs> Baturay ok versene bana 3 tane.
Efendim abi. Duydum duydum tamam.
Ya vurma, canım azaldı ya.
Enes adam var. Ya bilerek yapıyorum ki Deathmatch'te keseyim diye amına koyayım.
Baturay ok versene.
<laughs> Aa abi.
Ya benim yarım canım var.
<laughs>
Abi sen ne adamsın
Bana
Tamam tamam
ya.
dalarsanız adil olmaz.
Baturay. Baturay Enes Batur video çek.
Benim canım çok az. Bana saldırmayın.
Enes video mu çekiyorsun ki sen?
Hayır çekmiyor.
Evet.
Biz çekiyoruz.
Ya ama ayıp ediyorsunuz. Canım çok az. Vallahi ayıp ediyorsunuz.
Tamam ben dalmıyorum Enes'e. Kaçıyorum bak.
Ben dalarım. Oha şaka bak o kadar Baturay Enes vurma, ayıp ediyorsun şu an ya.
Ne oldu?
Tamam özür dilerim, beni affet.
Ne oldu?
Affedebilecek misin kuzen kardeşim benim? Canımsın.
Gel lan.
Turgut abi takım olmalıyız Turgut abi.
Allah Allah. Team kalbim var.
Baturay'ın ağzına sıçtım oklamaktan.
Ya Enes ağzını sıçtım onun o şu.
İkiniz de manyak gibi kaçıyorsunuz.
Turgut abi takım olmalıyız yoksa öldürecek ikimizi de.
Ya bir kalbim var Baturay, Allah belanı versin.
Aaaa sıçtım! Sıkıştım!
Ağzına sıçtım onun. Ağzına sıçtım.
Hadi be.
<laughs> Orospu Enes!
Yarım yarım kalbi kaldı ya.
Yarım kalp de aldım. Neyse arkadaşlar sonuna geldik.
Allah'ım ikinizin de yarı canlı ağzına sıçtım ya.
Like atmayı, like atmayı,
Sıkıştırdın beni piç!
<laughs> Yarım canım daha olsa ikiniz de alırım.
Neyse arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler.
var ya ne yapayım ha?
Like ve yorum atmayı unutmayın. <laughs> Hoşçakalın.